Bu gerçek Minecraft değil. Bekliyorum. Ses, gel ses geliyor mu? Ses geliyor mu? Chat'e yazın, ses geliyor mu? Biraz bekleteceğim, birini şey yapacağım. Bir dakika. Bir şey yapmalıyım. Ee, bir dakika. Şöyle sesimi kapatıyorum. Tamam arkadaşlar, yaptım. Oyuna gireceğiz. Başlatacağız. Ben dünyayı oluşturdum. Köyde doğmuşum. Bakın şuraya koydum. Köyde doğmuşum. Yani ben gö- kendi götürüp köye koymadım. Sadece kendimden bir başlangıç haritası oluşturdum. Ee, işte o kadar. Ee, tamam. Şimdi daha çok böyle yayınlar gelecek. Hadi be, gir, biri girsin artık. Kimse girmedi yayına. Heh, başlıyoruz. Heh, bakın böyle bir köy var işte. Haritayı oluşturalım. Şimdi bakalım. Şöyle harita bir. Ee, göstermiyor oğlum. Neyse. Lan elim yok. Bir dakika arkadaşlar. Ya oğlum gelme lan. Tövbe bismillah. Ya. Elim yok gözüküyor arkadaşlar maalesef. Ya sinir oldum. Gel şuraya. Oo. Sesimi kapatacağım. Ya başlatacağım ya.
Hey everyone, I found an amazing game and it can let you win gems for free. It's super simple. Every time you complete a level, you get gems reward.
Oynayacağım, bir türlü oynatmadık oyunu. Kim girdi?
The gameplay is easy and withdrawing your earnings is even easier.
Biri mi girdi?
Don't hesitate. Download it now and give it a try.
Hadi gel artık.
You won't regret it.
İlla bekletecek bunu. Kim girdi?
Hold on. How did you get so much gems?
Come and try this game. You can get ten thousand.
Başlıyoruz. Başlıyoruz artık. Girsin artık oyuna. İki kişi katılmış. Chat açık. Ses geliyor mu? Ses ses. Ha, ayarlar. Tamam. Bir dakika, nerede kalmıştık? Şuradan video. Eli gizli kapalı. Oyuna devam et. Ses geliyor mu? Tamam, dört kişi katılmış. Önce şuraya gidiyoruz. Köye. Bir köyü yağmalayalım. Burada böyle kasılacağım demir eşyaları yapana kadar. Hatta şöyle. Bak oluyor böyle. Şöyle tohumları da alalım, ekeriz. Hadi be. Ya hadi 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 hadi. Bir de pardon. Oo, oho, on iki kişi girmiş. Çık reklamdan. Çık. Eğer yayın olmazsa video olarak atacağım bu yayını. İnternetle olmuyor çünkü bu. Çık çık. Özür dilerim, beklettim sizi. Hadi be. Ya. Detayları falan istemiyorum. Çık şuradan. Ha, iki kişi kaldık. Çık çık çık. Oyun bitmiş. Silindi oyun. Ben bir yayını durdurup açacağım. Ah, devam ediyor. Ya şu reklamlar. İnterneti kapatsam acaba yayın şey olur mu? Neyse. Tamam. Al şunları. Ne oluyor bu oyuna ya? Arkadaşlar ben yayını kapatıyorum. Görüşmek üzere. Kapatılmıyor da.